Dur dur gel buraya, buraya gel. Abi oyuncu nerede? Nerede bu oyuncu? Lan adamlar bu kadar para yatırdı, set kuruldu. Çabuk oyuncuyu bul abi. Çabuk yeni oyuncu bulun ya.
30 saniyelik şey için 3 saattir bekliyoruz ya. Böyle bir şey herhalde. Ay Seher, ne oldu, bitti mi?
Yok ya, ne bitmesi, her şey daha yeni başlıyor. Oyuncu kızı kovdular, sorun çıkarttı.
Şaşırdık mı? Hayır.
Nasıl yani?
Ay ne bileyim yani anti prensesliğini bıraktım. Ondan kraliçe bile olmaz. Bırak ayakları üzerinde durmayı, kendi ayakları üzerinde yürüyemiyor bile.
Aynen, zaten her an düşüp kırılacakmış gibi görünüyordu.
<laughs> Ay böyle bir de habire saçlarıyla oynamalar. Ay onu giymem, onu yemem, onu beğenmem. Ay hocam olmadı, bunun simlisi yok mu bilmem ne.
Zaten bizim makyöz bile istifa etmiş olabilir. Herkesi hayattan soğuttu.
<laughs> Ama reklam patladı. Reklam patladı. Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum, benim gitmem gerekiyor.
Yaprak.
Hocam.
Bir dakika gelir misin?
Tabii. Ay siz ne zamandır oradasınız ama ya. <clears throat> Buyurun hocam, buyurun. Ha, uzun bakışmalar, set. Anladım.
Evet arkadaşlar, çıkalım setten. Prova için hazır mıyız? Yaprak Hanım hazır mısınız?
Hazırız galiba.
Süper o zaman. Prova için 3, 2, 1, şaryo.
Hocam durun, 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 durun. Ben yapamayacağım galiba ya. Herkes bana mı bakacak?
Yaprakçığım sakin ol. Prova alacağız daha. Her şey çok güzel, çok iyisin.
Biz acaba ama o kızı çağırsak mı geri hocam ya? O çok uzağa gitmemiştir. Yürüyemiyordu zaten ha. Ah, geliyor.
Yaprak, bu senaryoyu sen yazdın. Bu fikri, bu kavramı sen yarattın. Buradaki her şey senin hayal gücüne ait. Şu anda senin dünyandayız. İnan bana senden daha iyi bir anti prenses bulunamaz.
Ya hocam evet de yani ne bileyim.
Merak etme, her şey çok güzel olacak.
Tamam, her şey çok güzel olacak.
Evet.
Bomba gibiyiz Yaprak.
Bomba gibiyiz.
Prova için 3, 2, 1, şaryo.
Ya çok beğendiler ya. Ya şaşırıp kaldı hepsi ya. Anti prenses sensin o zaman dediler bana. <laughs> Ben de yani dedim ne yapayım.
Ciddi mi? Ben gruba yazdığında şaka yapıyor falan zannettim.
Ne zaman yayınlanacak?
Bilmiyorum, herhalde yakında yayınlanır. Sinan ne yaptı asıl? Ben onu merak ettim.
Aa, İtihan.
Geldi. Şş, nasıl geçti set? Umar'ın oğlu Tımar, ha? <laughs> Bana bak, Yaprak da oyuncu oldu. Artık çok daha büyük rakiplerim var. <laughs>
Gökhan tabii ki de çok iyi geçti. Bayağı iyiydi ya. Yönetmen dedi ki sen de dedi ışık var dedi. Bu nasıl bir oyunculuk dedi o repliği söylerken. Ama Ümit abi çok fazla replik kaçırıyor, böyle olmaz. O eskiden de böyleydi. Yapacak bir şey yok.
Ümit abi?
Biz sette öyleyiz. <laughs> Ümit abinin karavana giriyoruz mesela. <laughs> Ne haber Ümit abi diyorum, iyiyim sen nasılsın diyor falan. Biz öyle set ortamı. Yalnız kankacan seninle gurur duydum. Bir oyuncu olarak seninle gurur duydum. Işık var. Çok iyi.
Arkadaşıma çekmişim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.